Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ala ali beytihi tayyibin tahirin. Bu videonun konusu Imam Hasan salamullahi aleyh. Imam Hasan Ramazan'ın 15'inde doğdu. Imam Hasan salamullahi aleyh bildiğiniz gibi Ali bin Ebi Talib salamullahi aleyh ve Fatıma annemiz Fatıma Zahra Ummu Abiha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem dediği gibi ilk çocukları, en büyük çocukları Selamullah aleyh Imam Hasan bugün gibi bir günde doğdu. Ramazan'ın 15'i. Bu arada hayırlı, tekrardan hayırlı Ramazanlar. Allah Subhanahu Teala tüm amalimizi kabul etsin. Imam Hasan salamullahi aleyh yani bu özelliği her daim size söyleyip şey edeceğim. Her videomda, her yeri geldiğinde söylemem gerekiyor. Imam Hasan salamullahi aleyh bildiğiniz gibi işte kardeşiyle İmam Hüseyin işte çocuktular. Böyle Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yok birisi sırtına çıktı, yok kucağında, yok namazda sırtına çıktı, secdesini uzattı. Bir tek o kadar değil. Yani maalesef Imam Hasan salamullahi aleyh ve İmam Hüseyin'den bir tek onu biliriz. Hiç başka bir şey bilmeyiz. Yani Imam Hasan selam olsun, kim İmam Hasan? Ya, Peygamberin selam olsun torunu, sevdiği torunu, işte namaz kılsaydı omzuna çıkardı, yok sırtına şey ederdi. İşte Peygamberin selamı, yani böyle çocuk, çocuk, ufak tefek, böyle yani hiçbir rolü olmamış gibi. Halbuki İmam Ali'den sonra gelen yani hem Kur'an-ı Kerim hem Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem dediği gibi ikinci şahıs Peygamberden sonra sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Hani eğer Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sözünü tutsaydılar, inkılap yapıp da onun yerine hulefa getirmeseydiler, ikinci kişi İmam Hasan'ıydı salamullahi aleyh. İmam Hasan'ın çok özelliği var. Siyasetçi olarak, savaşçı olarak, alim olarak, abid olarak. Ve Imam Hasan salamullahi aleyh bu 12 imamın herhangisini böyle konusunu ele alırsak saatler, günler, aylar hatta ve hatta ömrümüz yetmez. Imam Hasan salamullahi aleyh çok büyük zulümleri gördü ve yaşadı. Ve aynı dedesi gibi zehirlenerek eşi tarafından vefat etti. Şehit oldu selamullahi aleyh Imam Hasan. Imam Hasan selamullahi aleyh bir sürü zor şeylerde İslamiyet'i ve Müslümanlığı tuttu, kaldırdı. En büyük böyle zorluk veya en büyük büyük bir musibet geçirdiği Imam Hasan selamullahi aleyh, o da rahmet, yani babasının rahmette kavuştuktan sonra İmam Ali selamullahi aleyh şehit edildikten sonraydı. Çünkü hilafet kendisine kaldı babasından sonra. Tabii ki Şam başta Muaviye yani olmak üzere ve onun arkadaşları, hepsine Allah'ın laneti olsun. Muaviye'nin işte karşı çıkması, şey etmesi, ordusunu alması, en iyi adamlarını alması. Mesela Hasan-ül Eş'ari'nin şeylerin sülalesinden gelenler veya hatta ve hatta ben de her daim dediğim İslam'ın mürekkebi Abdullah İbni Abbas, öz amcası oğlu bile satması konusunda bilgi verilmez, söylenilmez ama Abdullah İbni Hasan bile çok hadis var, hepsi de sahih olmak üzere. Yani gerçekten sahih hadisler ondan rivayet edilir. Bütün sahih kitaplarda, hadis kitaplarında. Abdullah İbni Abbas bile sattı Imam Hasan selamullahi aleyh. O arada da Imam Hasan selamullahi aleyh hani İslamiyet'in fazla kan kaybına yani tahammülü yoktu. O yüzden mecburen anlaşmayı imzaladı Mel'un Muaviye ile. Tabii ki Muaviye de bildiğiniz gibi çok meşhur, Allah lanet eylesin, bir sözü var. Allah'ın baldan askeri var diye yine aynı şeyi yaparak Cade'ye, onu da Allah ateşinde yaksın. İmam Hasan'ın selam olsun eşini kandırarak zehirledi İmam Hasan'ı selamullahi aleyh. Şimdi demek istediğim Imam Hasan selamullahi aleyh doğumundan şehadetine Allah Subhanahu Teala'nın yolundan ayrılmadı. Allah Subhanahu Teala'nın söylediklerinden ayırmadı. Her daim Allah Subhanahu Teala'nın kitabını, Kur'an-ı Kerim'i, Sünne-i Nebeviye'yi her daim müdafaa edip, muhafaza edip, insanlara fetvalarıyla, insanlara hoş görüşüyle, insanlara iyi davranışıyla, insanları elinden geldiği kadarıyla hani bu çerçevenin içinde tuttu. Bu Müslümanlık. Ama Müslümanlık dediysem yani gerçek bir Müslümanlığın içinde tuttu. Selam olsun İmam Hasan'a. Doğduğu günden şehadet gününe kadar. İmam Hasan'ın selam olsun İslam Allah'ın felsefesi olduğunu bile insanlara aktarmışıdır. Yani İslam dini ne kadar insanları böyle daha daha aydınlığa, daha güzelliğe, daha ileriye çıkaracağını, göstereceğini, götüreceğini her daim anlatmıştır. Bir tek anlatmayla kalmamıştır. Selam olsun İmam Hasan yani fikirleriyle, doğru kararlarıyla ve insanların gerçekten fazla eziyet görmesin diye bu hayatında verdiği o kararlarla Allah Subhanahu Teala'nın çizgisinden çıkmadı. Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sünnetinden ayrılmadı ve İmam Ali'nin selam olsun çizgisinden çıkmadı. İmam Hasan selamullahi aleyh çok zor bir dönem geçirdi. Özellikle babasının şehadetinden sonra. İmam Hasan selamullahi aleyh yani o kadar şey ettiler ki, yani o kadar düşürmeye çalıştılar ki bir tek çalışmak değil ve onu başardılar. Kim başardı bunu? Emevi medresesi. Emevilerin medresesi İmam Hasan'ı selamullahi aleyh hem küçülterek hem hakkında yalan dolan ve onun daha çok boşaltma gibi, hayatının boşaltma gibi bir operasyonla kitaplara yazarak maalesef bir güne kadar devam ediyor. Görüyorsun işte hoca titili var, şeyi var, yazıyor işte profesör, doktor, işte bilmem ki ilahiyatçı şey yok, yoksa din uzmanı veya araştırmacı din şeyi var. Gelip de Emevilerin yalan dolanına inanıp ve gelip onlarla insanları aklına böyle zehir gibi o yalanları sığdırıyorlar. Maalesef insanlar da hani onlara güvenerek inanıyorlar. Halbuki İmam Hasan selamullahi aleyh öyle değildi. İmam Hasan selamullahi aleyh bir tek çocuk kalmadı veya çocukken ölmedi. Şehit olmadı selamullahi aleyh. İmam Hasan savaşlardaydı. İmam Hasan selamullahi aleyh çok zor işleri çözdü. İmam Hasan selamullahi aleyh lideriydi. Yani İmam Ali'nin selam olsun zamanında ve kendi zamanında ordusunu en iyi şekilde tertipleyip savaşları şey ediyordu. Yani böyle boşaltarak veya İmam Hasan'ın selamullahi aleyh hakkında yalan söyleyerek Hiçbir yere varamazlar. Yani en azından bizim yanımızda varamazlar. He, muhalif kardeşler inanırlar yani sünni kesiminde o bambaşka bir şeydir. Ama elhamdülillah gerçekler nedir biliyoruz, doğrular nedir biliyoruz. Bu İmam Hasan selamullahi aleyh onların böyle gözünde, gönlünde, kafasında böyle bir saplanmış iğne gibiydi. İşte onu da böyle dediğim gibi boşaltarak, yalan dolan yazarak, hayatını hiç anlatmayarak veya yaşadığını hiç anlatmayarak kitaplarda, tarihlerde maalesef böyle sanki hiçbir şey yokmuş gibi küçük bir şey yazarak geçerler. Ama selamullahi aleyh İmam Hasan ikinci imamdır. Selamullahi aleyh ve peygamberden sonra Müslümanlardan sorumlu olan ikinci şahıstır. Selam olsun sana ya İmam Hasan. Selam olsun sana, selam olsun senin ehli beytine. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.